Selamlar. Bugün Arife günü. Normalde bugün vlog çekmeyecektim. Ama çocuklara bir şeyler almıştım. Onlar geldi az önce. Onları dedim çekeyim göstereyim. Belki size de fikir olur diye. Bugün başka bir şey çekmeyeceğim. Çünkü <laughs> yarım kalan işlerim vardı, temizlik. Onları halledeceğim. Bir daha bir daha böyle işte hani temizlik videoları olsun istemiyorum. Onları falan hallederim. Akşam da işte saçımı falan boyayacağım hatta. Ama geceyi bulur <laughs> eminim o da. Öyle bugün yine yoğun geçecek bayağı bir. Ama yarın çekeceğim. Yarın bayram birinci günü. Çocukları falan da hazırlarım. Kendim de hazırlanırım. Evdeyiz ama olsun yine de o mutluluğu, neşeyi yakalamak lazım diye düşünüyorum. Şimdi önce şöyle Yiğit aldıklarımdan başlayayım. Yiğit'in çıt çıt tuvaletisi yoktu. Böyle bir tane ondan aldım. Bir tane de böyle siyah ikili paketti bu. Bir tane de böyle bundan. Bunlar kaç ay almışım ben? 24-36 ay almışım. Bir tane şöyle Yiğit'e tişört. Yeşile taktım şu ara. Bunu 24-36. Bunun fiyatı 15 liraydı bu arada. Öyle ucuz görünce alayım dedim. Ama şuna ben bayıldım. Ya şunun renklerine bakar mısınız bir? Yeşille mor. <laughs> O kadar tatlı olmuş ki. Bu da 25 ya da 29 liraydı galiba. Benim tonişime de çok yakışacak o eminim. Yine bir tane şöyle tişört aldım. Bu da 25 liraydı galiba. Onun altına da şöyle bir şort uydurdum. <clears throat> Takım değiller yani bunlar. Ben uydurdum. Renkleri de gayet güzel uydu yani. Yazın giyer böyle kumaşları çok güzel tiril tiril. Böyle. Deniz'e de bir tane şöyle tişört aldım. Böyle bu tarz tişörtleri seviyorum ben. Polo'nun indirimi vardı. Trendyol'dan aldım bunu. Yiğit'inkilerini LC Waikiki'den aldım. Ya LC Waikiki o kadar güzel şeyler geliyor ki artık. Hani önceden hiç böyle güzel şeyler bulamıyordum. Yine kız çocuklarına vardı ama erkeklere bir şey bulamıyordum açıkçası. Ama artık LC Waikiki'yi çok <laughs> beğeniyorum. Yani bütün alışverişlerini oradan yapabilirim Yiğit'in. Deniz'e göre yok yine. Deniz'e çok bir şey bulamıyorum ama hani küçük çocukları işte Yiğit'e göre falan güzel şeyler var gerçekten. Böyle o zaman ben daha fazla uzatmayayım. Şimdi ilk önce şey yapacağım. Mutfağa geçeceğim. Bir Deniz benden ağlayan pasta istiyor kaç gündür. Onu yaparım. Akşama kadar donar. Çünkü o soğuyunca daha güzel oluyor biliyorsunuz krem şantisi falan. İlk önce onu yapacağım. Sonra işte yarım kalan işte mutfağın camını bir sileceğim. Yiğit'in odasının camını hemen kapısını sileceğim. Ondan sonra işte yine bir normal klasik zaten silip süpürme işleri. Çamaşırlarım falan var, ütülerim var. <laughs> Onların hepsini halletmem lazım bugün. <clears throat> Artık gecede dediğim gibi <laughs> pilim bitmezse saçlarımı boyamayı düşünüyorum. Öyle o zaman yarın görüşürüz inşallah. Bay bay.
Benim bayram şekerlerim hazır. <laughs> Denizciğim çok yakışıklı oldun.
Teşekkür ederim.
Geç bakayım şöyle bir dön, göreyim seni iyice.
Buraya mı?
Evet.
Çıktım.
Çok tatlı oldun. Yakışıklı kuzum benim. Burada da bir tane ponçiğim var benim. Yiğit gel sana da bakalım gel. Yiğit dışarı çıkmak istiyor.
Evet.
Bir yere gidemiyoruz ama yine de böyle giydirdim onları. Hatta birazdan ben de giyineceğim. Böyle fotoğraf çekiliriz. Hiç değilse anı kalır bize. Yiğit gel ama şöyle sana da bakalım bir gel. Yiğit'in göbüşü çıktı. Gel.
Atma!
Gel bakalım.
Abi!
Gel Yiğit. Yiğit. Gel kapıyı açalım hadi bak arkadaşlar geliyor gel. Gel kapıyı açalım. Yiğit. Gel.
Atma.
Ta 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 tam. <laughs> Dur ışığı açalım. Hoppa. Biz hazırız. Hazır mıyız Yiğit bayrama? Ben de böyle giyindim, süslendim. Biraz saçlarımı falan yaptım. İn anneciğim sen. Böyle ayakkabılarımı bile giydim hatta. Hoşuma gidiyor ya böyle giyinmek. Herkesin bayramı mübarek olsun bu arada. Söylemedim galiba onu çünkü. Böyle birazdan aile fotoğrafı çekileceğiz bayram için. Gönül isterdi ki diğer büyüklerimizle de beraber olsaydık da çekilebilseydik güzel fotoğraf. En önemlisi yan yana olabilseydik keşke. Ama artık diğer bayramlara diyelim kısmet. Böyle. Bu arada bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Adresini de şuraya bir yere koyarım.
İyi bayramlar. Ben de bayramlar çabuk. El öp. Öp. Öp elimi. Öp. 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 Gel. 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 Elimi tut. Elimi tut. Hayır, büyükler büyüklerin ellerini öper.
Sen öp Yiğit, öp hadi.
Öp. Öp.
Oy <laughs> yerim senin ağzını.
Benimkini de.
Abi de.
Hayır.
<laughs> Kafasını şey yapıyor.
İlk önce. Para. Al para.
Hadi siz de iyi bayramlar deyin çocuklar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ay.
Gel Yiğit'ciğim. Gel. Çocuklar dışarıdalardı. Alamadım onları içeri bir türlü. Deniz de gitmiş.
Aa, paranın üstüne oturdum.
Para da mı topladın Allah'ım? Böyle bizim bina bir de yan binaya falan gittiler çocuklar bayramlaşmaya. Şeker toplamış.
Anne.
Yiğit senin bugün kaçıncı şekerin acaba? He?
Kaçıncı?
Çok yedi anneciğim.
Anne.
Sen de yedin mi çok Yiğit senin?
Anne.
Hayır.
Ben bir tane yedim.
Açalım. Tamam açalım.
Ben daha yeni bir tane yiyorum.
Hem şeker toplamış, <laughs> hem harçlık toplamış.
Hem ben ta yukarıdakilerine de gittim, tepedekilere.
Nereye yukarıya?
Yukarıya taş ama çok iyi. Hani bizim şurada şeyler var ya, köy gibi yerler yukarıda. Hemen şu tepe var ya şöyle.
Neresi Deniz orası? Al, al Yiğit'ciğim.
Hani rüzgarlı yerler var ya hani şeylerin yaşadığı yerler bu hani ta öbür.
Anneciğim saçmalama, <laughs> onlar çok uzakta yaşıyorlar. Buğlem arkadaşın. Ne oldu anneciğim?
Hani şurası var hani şu taşlık vardı ya.
Yiğit de üstünü başını kirletti. Ha.
Taşlığın ileride biraz tepe vardı ya. Çok az tepe, çok az ileride tepe vardı ya hani.
Evet.
Böyle azdı tepe. Ama şu aşağıdaki tepe değil.
Tamam.
Onun yanında bir tane daha tepe vardı ya.
Tamam anneciğim.
Şu, ama şuradaki değil. Şuradaki.
Tamam anladım, şu yukarıyı diyorsun. Orada kime gittiniz?
Orada bir tane dedeler vardı. Onlardan da istedik. Melek biliyormuş.
Paraları kim verdi sana?
Şey, babam ve Sema abla.
Ha. Normalde her bayram İstanbul'da oluyorduk ama bu bayram malum gidemedik maalesef. Artık bayramdan sonra gideceğiz.
Hayır, sana para yok.
Yani yasaklar kalktığı gibi gideriz diye düşünüyorum.
Öp, öp, öp elimi.
Bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Kısmet.
Yiğit benim elimi öpebiliyor artık. Sizin de elinizi öpebilir.
Sen niye bu tişörtünü dışarı veriyorsun Deniz?
Öyle daha rahat oluyor.
Daha mı rahat oluyor? Akşama da bu arada Özgür mangal yapacak bize. Böyle bugün de yemek derdim yok çok şükür. Ama şimdi köfte hazırlayacağım. Tavuk falan almıştık hazır. Şimdi köftesini falan hazırlayacağım işte. Öyle. Bugün de böyle bitti çok şükür. Yiğit sandalyede uyuyakalacak şimdi. Çok az kaldı. Özgür mangalı yaktı. Tencere götürüyorum şimdi ona. Şunu alsana sen. Köfteye getireceğim.
Fener alacağım sana en sonunda.
Hı?
Fener alacağım.
Hep akşama kalıyoruz anasını satayım ya.
Mangal akşam yenilir. Yapacak bir şey yok.
Karanlıkta sıkıntı.
Yiğit de iyi uyuttu ha. Değil mi?
Hmm. Gece uyumuyor.
Yoksa bizi rahat bırakmazdı şimdi asla.
Gece uyumayacak ama işte.
Ne yapalım? Alıştık. Çamaşır katlama seansına hoş geldiniz. Yiğit'ciğimin çamaşırları yıkanmıştı. Onları katlayamamıştım. Dediğim onları da aradan çıkartayım bir. Sonra üşeniyorum bir daha çünkü aşağı inmeye. Gözüme çarpmışken katlayayım dedim. Yiğit'in çamaşırlarını ütülemiyorum artık. Yani daha küçükken bebekken ütülüyordum ama şu anda ütülemiyorum açıkçası. Öyle bir vaktim de yok maalesef. Yani evde giydiklerini ütülemiyorum ama hani dışarı falan gittiğimizde giydireceğim şeyleri ütülüyorum tabii yine. Öyle yoksa yetişmiyor maalesef. Eskiden her şeyi ütülerdim. Hatta ablam bana kızardı. Çarşafları falan niye ütülüyorsun diye. Çarşafları falan yine ütülüyorum bu arada. Ama çocukların çamaşırlarını bizim evde en çok Özgür'ün zaten oluyor ütülenecek eşyaları. Bu arada gözüm fena halde yanıyor. Yani bunu kapatıcı mı yapıyor, rimel mi yapıyor bilmiyorum ama özellikle akşam saatlerinde çok fena yanıyor gözüm. Ya da alerjim var bunlardan bir tanesine. Çıkarmam lazım. Şu an onu acil. Neyse burada da veda edeyim ben artık. Bugün de bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.